Efendim zaten iki savaş devam ediyordu. Ancak bir yandan da acaba yapay zeka ile insanın savaşı mı geliyor diye merak ediliyordu. O olmadı. Bu sefer teknoloji savaşı başladı. Şimdi acaba hepimiz elimizde birer bomba mı taşıyoruz diye soruyoruz. Tabii ki Lübnan'da ağırlıklı Hizbullah üyelerinin kullandığı iletişim cihazlarının patlamasıyla biliyorsunuz dünya şimdi bambaşka konuyu konuşuyor. Biz de bu akşam tabii ki Lübnan'a başlayacağız. Konuklarımı tanıtayım önce, gece görüşüne hoş geldiniz diyerek. İsmail Dükel, gazeteci. Hemen yanında İsmet Özçelik, Aydınlık Gazetesi Ankara temsilcisi. Hoş geldiniz her ikiniz birden.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Zafer Şahin, Milliyet Gazetesi yazarı. Hemen yanında Doçent Doktor Levent Ersin Orallı, akademisyen. Hoş geldiniz her ikiniz birden.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar dilerim.
Efendim bu akşam bizimle birlikte Mesut Demirbilek de var. Siber Güvenlik Federasyonu Başkan Vekili. O da yayınımızda olacak. Tabii ki A'dan Z'ye konuşacağız. Cep telefonları, maalesef çağrı cihazı bulamadım zamanında kullanmış olmamıza rağmen burada sanıyorum stüdyodaki pek çok konuk da çağrı cihazı kullanmıştır diye düşünüyorum. Telsizler, hatta elektrikli arabalar, lityum bataryalı hemen her şey, kısacası teknolojik cihazlar bombaya nasıl dönüşüyor, nasıl patlıyor hepsini konuşacağız. Ama en sıcak başlıkla başlayacağız çünkü Nasrallah ne diyecek diye merak ediliyordu. Ve Nasrallah bugün Hizbullah lideri Hasan Nasrallah iki güne yayılan patlamalarla ilgili İsrail'i suçladı. Neler dedi? Bir grafik olarak ekrana getirelim. İsrail bütün kırmızı çizgilerimizi aştı. 4000'den fazla cihaz vardı. 4000 kişiyi bir dakikada öldürmek istediler. İkinci gün yine yaptılar. Toplamda 5000 kişiyi 2 dakikada öldürmek istediler. Bu cihazları üretenden bize ulaştırana kadar hepsini inceleyeceğiz. İntikamımızı alacağız. Biz artık başka bir üslupla savaşacağız. Zamanını ve yerini söylemiyoruz. Daha önce duymadığınız haberler duyacaksınız. Kendi içimizde bile bunu çok dar bir alanda konuşacağız. Bu savaşın sonu bellidir. Müminler ve sabırlılar zafere ulaşacak dedi Nasrallah yaptığı konuşmada. Tabii aslında en dikkat çeken açıklamalardan biri aslında şu ifadesiydi. Lübnan'a yönelik savaş ifadesini kullandı. Bu kanserli varlığın ortaya çıktığı günden beri katliamlara bir yenisi eklenmiştir. Bu Lübnan'a yönelik bir savaş ilanıdır. İsrail'in amacı buydu dedi Nasrallah. Bu ifade Lübnan'a yönelik bir savaş ilanıdır ifadesi. Lübnan'ın tarihine, tarihçesine bakınca da aslında çok konuşulması, üzerinde durulması, özellikle Lübnan ne mesaj geleceği resmi hükümetinden çok çok önemli. Dolayısıyla hemen başlayalım. Şöyle yapalım. Zafer, seninle başlayalım. Nasrallah'ın açıklaması, intikamımızı alacağız demesi, İsrail'in bütün kırmızı çizgileri aştığını söylemesi ve bir karşılık vereceklerini ifade etmesi, Lübnan'ın da Lübnan'a savaş ilan edildiğini bir nevi açıklaması ne demek? Önümüzdeki süreçte ne göreceğiz? Hizbullah nasıl davranacak?
Lübnan'a savaş ilan edildiği kısmı bence son derece doğru. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde Pentagon'da bir basın toplantısı izledim. Orada soruyorlar böyle bir saldırı savaşta etik midir diye. Sanıyorum Pentagon sözcüsü, ismini hatırlayamadım. Anlamlı bir cevap vermiyor. Bizim haberimiz yok deyip geçiyor. Böyle bir saldırıdan Amerika Birleşik Devletleri'nin ve onun tam koruması altındaki İsrail'in sorumlu olduğu çok açık. Şimdi şöyle düşünelim. Siz hangi savaşta bir anda hasmınızın 4000 kuvvetini etkisiz hale getirebilirsiniz? Bu topyekün bir savaşta o da belki mümkün olabilecek bir şey. Şimdi burada işte çağrı cihazlarıyla bir de öylesine bir plan ki bu Hande. Bundan 3 ay önce ABD ve İsrail medyasında Hizbullah'ın haberleşmeyi cep telefonuyla değil çağrı cihazlarıyla yaptığına dair haberler çıkıyor. Burada Hizbullah'ı tuzağa düşürüyorlar. Bu aslında Hizbullah'a şu mesaj. Çağrı cihazları kullandığınızı biliyoruz. Hepsini tespit ettik. Hizbullah ne yapıyor? Elindekileri çöpe atıyor. Yeni çağrı cihazları alıyor. Bu çağrı cihazları nereden geliyor? Tayvan'dan. Tayvan ne diyor? Bu diyor Budapeşte merkezli bir başka firmadan temin edilmiş diyor. Ve sonrasında bakıyorsunuz bir iddiaya göre dün bu konuda 3 tane senaryo Batı medyasında ve Körfez medyasında yayınlandı. Bir iddiaya göre üretim aşamasında bataryaya 3 gram kadar patlayıcı yerleştiriliyor. Ve sonrasında bu olay meydana geliyor. Yani burada hani şunu söylerler. Ya kavganın, hatta savaşın bir ahlakı vardır. Savaşın bir ahlakı vardır. Bu ahlaksız bir savaş. Gazze'deki zaten kirli bir savaştı. Gazze'de de mesela ahlaklı bir savaş yürütmüyor. Çoluğu çocuğu masumların üzerine yaklaşık bir yıldır bomba atıyor. Dönüyor burada göğüs göğüse çarpışmayı göze alamadığı bir güce karşı böylesine bir eylemde bulunuyor. Bu aslında çok net. Tabii sadece Lübnan'a savaş olarak da değerlendirmemek lazım. Ben diyor ABD'nin verdiği destekle, teknolojik anlamdaki donanımımla attığınız adımdan haberdarım diyor. O mesajı veriyor. Aynı zamanda bir psikolojik savaş yürütüyor. Burada tabii şu var. 7 Ekim'den beri Hande biz Hizbullah'ın, Nasrallah'ın ne diyeceğini, ne yapacağına çok fazla kulak kabarttık.
Ben mesela Mahmud Abbas buraya geldiğinde bizim parlamentomuzda çok güzel bir söz söyledi. Dedi ki hiçbirimizin hayatı Gazze'de hayatını kaybeden çocuklardan daha değerli değil. Artık bu iş öyle bir noktaya geldi ki tabii ki bana şunu söyleyebilirsin. Ya sen oturduğun yerden bunu söylüyorsun, bunu söylemek kolay. Ya Gazze'deki çocuklar kahramanca direnirken, sizlerin hayatı onlardan elbette ki daha değerli değilken, İsrail her ne kadar arkasında ABD desteği de olsa sürekli olarak size karşı mevzi kazanıyorsa ve sizi uluslararası kamuoyunda, dünya nezdinde itibarsızlaştıracak bir takım operasyonlar yapıyorsa artık çok fazla önünü arkasını düşünmeden bir anlamlı cevap vermelisiniz. Eğer bu cevap bu sefer de verilmezse ve yine işte böyle bir açıklamayla bu geçiştirilirse, bak buradan şu sonuçta çıkıyor. Hizbullah kimine göre 90 bin kişilik bir kuvvete sahip değil mi? 4 bin tane Hizbullah üyesinin çağrı cihazlarına patlayıcı yerleştirebilen bir devlet, emin ol o 90 bin kişinin de attığı adımı takip ediyor olabilir. Böyle de bir durum var.
Tabii.
O zaman Mahmud Abbas'ın o sözü daha çok anlam kazanıyor. Hiçbirinizin hayatı Gazze'deki çocuklardan daha değerli değilse, ki öyle, bence artık bir anlamlı tepki vermek zorundalar. Vermeleri gerekiyor. Çünkü bu işin gittiği yer aslında bizim Cumhurbaşkanımızın söylediği Anadolu'nun savunması Gazze'den başlar sözünün ne kadar doğru olduğunu da gösteriyor. Gazze'den ne yaptı İsrail? Dedi ki bütün kuvvetlerimi kuzeye yönlendiriyorum. Neresi orası?
Geleceğim ama.
Lübnan. Lübnan'dan sonra neresi olacak?
Suriye.
Suriye olacak. Ondan sonra nereye gideceğini çok fazla söylemeye gerek yok.
Peki.
Rum kesimi var bu arada çok yoğun yapılan.
Şimdi şöyle yapalım, dağıtmadan devam edeyim. Hepsini çünkü tek tek konuşacağız.
Evet.
Onun için önce Nasrallah dedim. İsmail Dükel, aletlerin nasıl patladığını konuşacağız. Ama acaba öncelikle bu Lübnan'a savaş açılması mıdır? Lübnan Hizbullah'la aynı düşüncede midir? İntikamımızı alacağız derken Zafer evet genelde <clears throat> Nasrallah'ın konuşmasına hep bakılıyor dedi. Yani aslında dozu yüksek oluyor, bazen öyle bir tepki gelmiyor o konuşmalara. Herhalde bunu kastettin değil mi?
Valla bazen değil, hiç aslında gelmedi.
Yani hiç gelmiyor.
Yani şimdi şu da olabilir.
Evet.
Bak, gücünüz buna yetmiyor da olabilir.
Ha.
O zaman sürekli tehditlere gerek yok. Ya şimdi 50 tane roket fırlatıyorum. İşte sonra hepimiz konuşuyoruz. İsrail'in demir kubbesinin ne kadar sağlam olduğunu konuşuyoruz. Davud'un sapanının ne kadar işe yaradığından bahsediyoruz. Yani artık bu açıklamalar çok da fazla bir anlam ifade etmiyor. Acı olan bu.
Buna katılır mısın? Yani intikamımızı alacağız dedi. Alacaklar mı? Yoksa hani hakikaten savaş ilanı mı? Tarihte de örneği var.
Yani bu Zafer'in söylediğini zaten yani birçok insan ifade ediyor. Genel kabul bu zaten.
Ben de farklı düşünmüyorum. İlk gün itibariyle ben zaten bunu söyleye geldim. Evet, intikamımızı alacağız. O kadar çok birikti ki alınacak intikamlar, artık hangisinden söz ediyor anlamıyorum ben. Şimdi İsrail bir saldırıda bulundu. Yani gerçekten hani filmlere senaryo olabilecek bir saldırı bu. Teknolojinin her türlü tarafını kullandı. Bu işin teknik tarafını elbette Mesut Bey daha ayrıntılı anlatacak. Ama İsrail bunu yaparken şöyle birkaç kazanım var. Sadece 3000 orta ve üst düzey yöneticiyi saha dışına atmadı. Oyun dışına bırakmadı. Aynı zamanda çok ciddi, yani şimdi siz nihayetinde hani ne kadar istihbari faaliyetleriniz kuvvetli olursa olsun o çağrı cihazlarının kimlere verildiğini çok da bilemeyebilirsiniz. Hani bilseniz bilseniz 200-300'dür. Ama bir anda 4000 Hizbullah üyesini deşifre etti. Ve onların aileleriyle birlikte artık İsrail bu tarafını çok iyi biliyor. Hani bertaraf etti ama sadece 3000 4000 üyeyi bertaraf etmekle kalmadı. Bunların aileleriyle beraber artık İsrail istihbarat hafızasına ya da istihbarat deposuna girdi bu isimler. Aileleriyle beraber. Bana göre bu elde edeceği en büyük kazanımlardan birisiydi. İkincisi ne elde etti? Zaten 4000 işte militanı ya da üyeyi ne derseniz onu zaten saf dışı bıraktı. Üçüncüsü yani ciddi bir PR çalışması yaptı. Yani vay be, hani anlatabiliyor muyum? Tırnak içinde. Vay be. Şimdi neler yapmaz ki? Şimdi bu algıyı güçlendirecek, pekiştirecek bir eylemdir bu.
Peki Lübnan'a yönelik savaş diyor ya.
Bir de Hande bak bu 4-5 bin kişinin, özür dilerim, savaşma kabiliyetini de bitirdi.
Oraya geleceğim.
Şimdi ne yapıyor gelen çağrıyla?
Tabii tabii. Silah kullanamıyor, parmak yok.
Ya eli kopuyor ya görme yetisini kaybediyor ve bütün bunlar muhtemelen Hizbullah'ın hiyerarşik düzeninde belli yerlerde olan insanlar.
Diyorum ya, orta ve üst düzey yöneticiler.
Yani savaşma kapasitesinde evet
Orta ve üst düzey
Kendisi galiba üst düzey yönetici de
üst düzey yönetici
yönetici bunlar. Aynı zamanda
olmadığını söyledi.
yok dedi.
ha?
Üst düzey yönetici olmadığını
Evet, evet.
Onu diyecek tabii, yani onu diyecek.
Hasan Nasrallah dedi tabii.
Yani bunu söyleyecek milletvekilinin oğlu,
Öyle diyecektir de. Evet. Ağır yaralı.
ağır yaralı
Bir tanesi.
İran Büyükelçisi.
temsilci, büyükelçisi.
İran Büyükelçisi.
Şimdi yani bunların aralarında olduğu insanlar üst düzey yönetici istediğin kadar da ben inanmam en azından.
Daha ne kadar üst düzey olacak?
İnanan buyursun inansın. Yani orta ve üst düzey yöneticiler bunlar.
Peki. Hı hı. Peki Lübnan'a yönelik savaş deyince Lübnan bu savaşa girer mi?
Beyin takımı. Şimdi Lübnan bu konuda çok Hizbullah'la aynı düşünmüyor. Yani Lübnan'ın farklı bakanlarının geçmişte açıklamaları var. Bu işte
Dışişleri Bakanı'nın da bugün açıklaması var.
birkaç ay önce Maliye Bakanı'nın çok sert bir açıklaması vardı mesela. Yani yeter artık diyor adam. Hakikaten yeter diyor. Dolayısıyla Lübnan'ın bu işte bir çıkarı yok zaten. Çıkarın olmadığı gibi ciddi anlamda da sıkıntı çekiyor devlet olarak. Ama bir Hizbullah gerçeği var. Onlarla beraber yaşamak durumundalar. Lübnan hükümetini ya da Lübnan halkının bu işten mutlu olduğunu söylemek mümkün değil. Lübnan'ı ayrı değerlendirmek lazım ama İsrail için fark etmiyor. Yani eğer senin ülkendeyse diyor, sen benim içinde bir rakipsin diyor. Sen benim düşmanımsın diyor Lübnan'a. Lübnan böyle düşünüp düşünmesi İsrail'i çok bağlamıyor. Fakat Lübnanlı çok Hizbullah'la paralel değil yani bu düşüncede. Ha, bundan sonra ne yapacak Hizbullah? Yani hani daha önceki copy paste, yani 100 tane açıklama var ortada, yüzde birbirine benziyor. Hakikaten benziyor. Belki kelimelerin yerleri farklıdır. Ama şimdi Hizbullah'ı farklı da değerlendirmek lazım. Hep veriyorum bir örneği. Birleşmiş Milletler'de bir barış, işte ateşkes daha doğrusu görüşmesi devam ediyor. Sona gelindiği her açıklamayla artık ha bizler de umutlanıyoruz bir ateşkes olacak falan diye, hatırlayın fazla değil işte 3-5 ay öncesinden bahsediyorum. İsrail, Netanyahu sıkışmış, hani evet diyemiyor zaten, böyle bir talebi yok, böyle bir isteği, arzusu yok ama hayır deme noktasında da değil. O sırada Hizbullah'ın bir saldırısı oldu, hatırlıyor musunuz? İsrail, Netanyahu da çıktı dedi ki ne barışı ne ateşkesi kardeş. Aa dedi bak füzeleri yığdı dedi. Attığı füze topraklarına bile gelmedi İsrail'in. Ama Hizbullah bunu yaparak en azından orada Netanyahu'nun yaşam sürecini uzattı. İran deseniz aynı. Yani orada çok farklı hani tırnak içinde amiyane dalgalar dönüyor. Anlatabiliyor muyum?
İsmet Özçelik'in kesin katılmadığı noktalar var. Surat ve hareketlerinden anlıyorum ben şu an.
Yani İsmet'in katılmadığını biliyorum ama yani her şeyde gözümüzün önünde oluyor. Hiç kimse bir şeyleri saklayarak yapmıyor. Açıklamalar başka ama sahada gördüklerimiz başka.
Ya burada bak İsmail abiye bir ek.
Bunu
Deminki açıklamada ne diyor Nasrallah? Bu cihazları üretenden diyor bize teslim edene kadar hepsini inceleyeceğiz diyor. Ya geçmiş olsun.
incelemedin mi daha önce kardeş sen?
Yani şimdi bak bu o kadar <clears throat> operasyona açıksın demektir ki o boyutunu konuşacağız mı bilmiyorum ama bu olay, şimdi bak bazı uzmanlar bu bir siber saldırı değil diyorlar.
Konuşacağız, geleceğim.
Kısmen haklılar ama özünde genel anlamda aslında bir siber saldırı.
Belki birkaç çeşit saldırıyı bünyesinde bulunduruyor demek daha doğru olacak.
Evet. Bak ne diyor? Bu cihazları üretenden bize ulaştırana kadar hepsini inceleyeceğiz. Ha bak demek ki Bir, kendi cihazını kendin üreteceksin. İki, yerli ve milli yazılımın olacak. Herkes anlamında söylüyorum.
Hizbullah için mi söylüyorsun?
Ve onlar için de geçerli.
Onların yerlilik ve millilik sorunu var bence.
Zaten orada bir yerli ve millilik yok yani.
Eğer sen İsrail'le dövüşüyorsan ki öyle yüksek teknoloji kullanıyorsa sen de ancak o zaman ne diyoruz? İsrail'in hava savunma sistemi 5 katmandan oluşuyor. Yani o seviyeye gelmek gerekiyor.
Onları konuşacağım ama.
Şimdi yoksa klasik manada bir mücadelede belli ki İsrail'e karşı maalesef yetersiz kalıyor.